Ben Şahin Özer, Sıdık'ın oğluyum. Babam bin dokuz yüz kırk senesinden beri bu dükkanı çalıştırıyordu. Babam rahmetli oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri ben bu dükkanı ben işletiyorum. Vere vere tu çit xazi? Tu çit xazi? Çikolata gibi te? Ha elli kuruşu. Peri xwabde? Ya peri xwabde?
Bide her yeki bide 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 peri dim te bide.
De.
Yeka bide on es peri on.
Çitoz mu mete? Babam e, o zaman işlettiği zaman gaz yağı satıyordu. Un satıyordu. Ekmek satıyordu. Bulgur, den, arpa, yulaf, çavdar bunları babam satıyordu. Ondan sonra ben kendim çiftçilik yaptım. Tarla ekirem, reçberlik yapıyorum. Ondan sonra bu dükkanı işletiyorum. Çoluk çocuğa bakıyorum. Benim malım var, hayvanım var. O kadar.
Dur daha çıkacak.